Minik kuşum. Civcivim. Hadi, hadi bebeğim. Yeter. Yeter aşkım, hadi. Uykun gelmedi mi senin?
Tamam.
Uykun. Hadi kalk yerine yatırayım.
Ay, ay nasıl uyumuşum.
Hadi kalk yerimize gidelim. Hadi aşkım. Ha? Yoruldun mu?
Tamam, ay Ozan.
Hı.
Televizyon karşısına uyumaya çıktım.
Hadi.
Ucumdan tut da kaldır bak.
Hadi gidelim. Hadi aşkım. Hadi.
Ayağım
Al. Allah.
ay canım.
Hadi bak. Maşallah. Vallahi filinta gibi sevgilim Allah.
Ah arkamdasın.
Arkandayım, buradayım.
Sıkı tutuyorsun değil mi?
Hadi bir adım hop. Aynen. Öbürü hop. Aynen.
Of Ozan.
Haydi hop bir tane.
Ay Ozan sıkıştım bir dakika.
Ay.
Ay bir dakika.
Ay, ne oldu, iyi misin?
Bir dakika. Bir dakika dur.
Ne oldu?
Ay.
Zeyno?
Aniden öyle kalkıp öyle hızlı hızlı yürümeye çalışınca şey oldum.
Aa, şekerin çıktı, şekerin çıktı senin, iyi misin?
Şekerim mi?
Ha?
Ay hangi şeker? Meyveli olanlar mı?
Ha?
Ay o küçük küçük meyveli olanları ver.
Dur yavaş gel. Yavaş bir dakika dur. Dur Zeyno. Zeyno. İmdat!